Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu şık bileklik modellerinin yapımını çalışacağız hanımlar. Şu şekilde detaylı olarak göstermek istiyorum. Tek renk kristal boncuk kullanırsanız görüntüsü bu şekilde. İki renk kullanırsanız bir pudra bir yeşil şeklinde görüntüsü bu şekilde. Yine iki renk ama her bir renkten iki sıra kullanırsanız da görüntüsü bu şekilde hanımlar. Bakın ben bu modelde iki bordo iki siyah şeklinde çalıştım. Böyle şık bir görüntü oldu. Bunları sizlere örnek olsun diye hazırladım. Hangisi hoşunuza giderse görüntü itibariyle siz onu çalışabilirsiniz. Hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerimiz ipe düzü kum boncuk ya da 10'a 0, 11'e 0 kum boncuk da kullanabilirsiniz. 4 milimlik kristal boncuk ya da inci hanımlar. Ben bu çalışmayı kopmaz boncuk ipiyle yaptım. Ama siz dilerseniz 0,20'lik misinayla da bu çalışmayı yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde ve her zaman olduğu gibi boncuk iğnesi. 6 tane kum boncuk, bir tane kristal boncuğumu alıyorum. İpimin altına iniyorum. Delikleri biraz küçük olduğu için hiç riske girmiyorum. Çünkü içinden birkaç kere geçeceğimiz için bana sıkıntı çıkarabilir. O yüzden hemen buraya 2 adet düğümümü attım. Buradaki 6 tane kum boncuğunun içinden geçiş yapıyoruz. Bakın. Şu şekilde 6 tane kum boncuğunun içinden geçiş yaptım. Bundan sonra hep aynı işlemi yaparak ilerleyeceğiz hanımlar. O yüzden çok yavaş gösteriyorum. 3 kum, 1 kristal boncuğumu alıyorum. Bakın ipim yukarı tarafta. Ben aşağıdan yukarıya doğru 3 tane kum boncuktan geçiş yapıyorum. Elimde ters çeviriyorum rahat çalışabilmek için. Çalışmaya devam edebilmek için şuraya gelmem lazım. O yüzden buradaki 3 kum boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi yine 3 tane kum boncuk, bir tane kristal boncuğumu alıyorum. Siz çevirmeden de çalışabilirsiniz hanımlar. Ben öyle daha rahat çalışıyorum. Bakın ipim yukarıda, aşağıdan 3 boncuktan geçiş yapıyorum. Hemen elimde ters çevirdim. Bu yeni taktığım 3 tane boncuktan yukarı çıkıyorum. Son kez bakın burada ikili ikili çalışıyorum dikkat ettiyseniz. Siz kendi zevkinize göre renk ayarlamasını yaparsınız. 3 kum, bir tane kristal boncuğumu aldım. Bakın ipim yukarıda. Aşağıdan yukarıya doğru 3 boncuktan geçiş yapıyorum. Hemen elimde ters çevirdim. Bu yeni taktığım 3 boncuktan yukarı çıktım. Bu şekilde hanımlar istediğiniz uzunluğa gelene kadar çalışıyorsunuz. Bilek ölçünüze göre. Ben hemen bir tane model hazırlamıştım. Minik bir model. Birkaç sıra çıkmıştım. Bakın şu şekilde. Şimdi buraya kapama kısmımızı yapacağız. Kapama kısmımız için 4 tane kum boncuğu aldım. Bakın ipim burada. Sondaki 2 boncuktan Geçerek çaprazlıyorum boncuklarımı. İsterseniz buraya kum boncuklarla birlikte kapama halkanızla, kapama aparatınızı da takabilirsiniz. Kapama kısmımın içinde bir tur attım. Çünkü çalışmama devam edebilmek için dönüş yapmam gerekiyor. Bakın buraya geldim. Şu şekilde tutuyorum. Şimdi bundan sonra hanımlar ben kırmızı kum boncuk kullandım. Çünkü siyah kum boncuklar belli olmayabilir. Minik bir detay var burada. 5, 6, 7 tane kum boncuğumu alıyorum. Bu aldığım sayı hiç değişmeyecek. Sıra sonuna kadar 7 tane kum boncuğumu alıyorum. Bakın. İpim buradan çıkmış, dikkat edin. Hemen kristalimin yanındaki 3 tane kum boncuktan şu şekilde geçiş yapıyorum. Birazcık zorluyor. Delikleri küçük olduğu için. Bakın. Siz ipe dizi kum boncuk kullanacaksanız büyük delikli olanları kullanın hanımlar. Şimdi tekrardan 7 tane kum boncuğu alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7 tane kum boncuğumu aldım. İpim buradan çıkmış, dikkat edin. Kristalimin yanındaki 3 tane kum boncuktan geçiş yapıyorum hanımlar. Ama aynı zamanda, ya da önce bir geçelim, orayı detaylı göstereyim. Artık yan tarafla birleşimini sağlamamız gerektiği için buradaki 2 tane kum boncuğu da çalışmamıza dahil ediyoruz hanımlar. Yani ne yaptık? Artık 7 tane kum boncuk alıyoruz. Yine o sayımız değişmiyor ama 5 kumdan geçiş yapıyoruz. 3 siyah kum, 2 kırmızı kum olmak üzere 5 kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Şimdi hemen 5, 6 ve 7 tane kum boncuğumu alıyorum. Bakın. İpim buradan çıkmış, dikkat edin. Kristalimin yanındaki hanımlar 3 tane kum boncuktan şu şekilde geçiyorum. Bakın buradan. Bu şekilde iki renk kum boncuklu da sanki güzel oldu. O şekilde de çalışma yapılabilir. Bakın buradan geçtim. Boncuklarımı buraya yerleştirdim bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın iki renk de hoş oldu gerçekten. Şimdi 3 tane siyah kumdan geçtik ama aynı zamanda ne yapacağız artık? Yanımızdaki 2 tane kırmızı kumdan da geçeceğiz. 7 kum alıp 5 kumdan geçiyoruz. Şimdi onu bir kez daha detaylı olarak göstereyim. Çünkü sıra sonuna kadar hep aynı işlemle devam edeceksiniz hanımlar. İyice çekiştirelim, bol bırakmayalım. Görüntümüz güzel olsun. Son kez 7 tane kum boncuğumu alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle göstereyim. 7 tane kum boncuğumu aldım. Bakın ipim buradan çıkmış, dikkat edin. Yanımdaki kristalin 3 tane kum boncuğundan, aynı zamanda yandaki kırmızı kumlardan 2 tanesinden daha geçiyorum hanımlar. Bakın. Yani ne yaptık? 7 kum aldık, 5 kumdan geçiş yaptık.
Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar, şu yaptığınız kısım tamamlanana kadar çalışıyorsunuz. Gerçekten iki renk kum boncukla da çok hoş oldu. İpim siyah olduğu için elimde siyah tüyler kalmış. Kusura bakmayın hanımlar. Bakın. Yani ben bir de inşallah videodan sonra böyle bir model çalışmak istiyorum. Bu da gerçekten çok hoş oldu görüntü itibariyle. Yapıyorsunuz hanımlar, bitiriyorsunuz. En son burada 7 kum alıp buradaki 3 kumdan geçeceğiz ya sıra sonumuzda. 3 kumdan geçiş yaptıktan sonra hanımlar 4 kum alıp şu 2 kumu çaprazlayacaksınız. Şu iki kum boncuğumuzu ve buraya da kapama kısmını şuradaki gibi oluşturacaksınız. Hani en son 3 tane kumdan geçiyoruz ya, tekrar söylüyorum. 3 tane kum boncuğumuzdan geçtikten sonra 4 tane kum boncuğu alacaksınız. 2 tane kum boncuğunuzu çaprazlayıp bu kısımda da kapama yerinizi oluşturacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.